Merhaba arkadaşlar, bugün Call of Duty'nin Call of Duty dört Modern Warfare'ın bir bölümünde daha beraberiz. Bakalım bugün neler yaşayacağız? Neler olacak? Hepimiz bu soruyu merakla bekliyoruz sanırım. Gerçi belki de oynayanlar vardır, hani oynayan o konuda bir şey diyemeyeceğim şimdi. Ve gece çekiyorum. Ekran çok güzel. Bir şeyler anlatıyor. Bugün biz buraya sanırım Khaled Asad denen, hani o başkanı öldürmüştü ya, o başkanı öldüren adamı almaya geldik. Helikopterdeyiz. Baba. Baba. Ha. Tam zaman bir şey söyleyecektim ama da. Ateş etmeyin falan. Ya ben inmek istiyorum artık. Helikopterin hiç bok gibi. Her taraf siyah. İnsan biraz uğraşır, güzel yapar ya Allah. Bu oyunun yapımcısına tükürüyorum. Bir indiremedik be. İki saattir yoldayız. Ha, indirin beni, indirin beni abi. İndir artık be, indir artık be. Heh, sonunda gidiyoruz. seksen milyon tane adam indirdik, hadi gidelim. Hadi gidelim. Ha şöyle gidelim. Oraya niye tel çekiyorsun? Aç bakayım onu hemen. Terbiyesiz ya, milletin yoluna tel çekiyor. Komutan kim burada? Komutanınızla görüşmem lazım. Komutan kim? Komutan sen misin çocuğum? Bu artistlik taslama komutan. Komutanımız çok şirin bir şey sanırım. Ay ne kadar da. Çekil çekil. Komutana bakıyorum. Ah! Ne oluyor be? Bir yere girdik ama kapı patladı herhalde şimdi. Ha, ne kadar. Öl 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 öl. Ölür müsün? Öl diyorum, öl öl öl. Ölden anlıyor musun sen? Öl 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 öl. Oo, masaya bak genç. Ateş etme, ben masadaki silahlara bakıyorum. Ateş etme çocuk gibi çocuk.
Ben şu pompalı tüfekten canım çok çekti. Bir tane al şundan. Tamam şimdi gidebiliriz. Öl. Sen de öl. Sen de öl. Geber geber geber. Öl be. Abi. Vuruyor mu da adamı bıçakladım ben. Ben adamı bıçakladım. Lütfen bu kadar komik. Oo, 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 oo. Abi ya yeter ya yeter ya. Adamın asabını bozuyoruz. Ya yeter vallahi yeter ha, sinirim bozuldu. Lanet olsun böyle. Öl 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 öl. Yeter lan. Geber göt. Öldürmeyeyim dedim, yazıktır dedim. Ben de şu bilgisayarları toplamak hoşuma gidiyor. Şuradan bir pompalı tüfek al, pompalı. Aldım bir tane pompalı, selamünaleyküm.
Kim elma istiyor?
Bilmiyorum ama kameranın önünden geçtim. Ha ben istiyorum elma. Elma ye. Video çekerken yine...
Kamera elma istiyor musun kamera?
Evet video çeker... Ya yine öldüm ya. Video çekerken tıkınmak yine. Çok güzel. Hakikaten. Ya ya. Öldür şunları, hallet. Var ya ben böyle oyunun. Ya abi yeter ya. Yeter ya. Acımıyorsunuz mu insana be? Videonun ismini göt gibi şeyler yazacağım. Yemin ederim artık çok sinir. Öl öl öl. Geri zekalı. Bir gidemedik be. Yeter geberin. Vururum sizi pompalı tüfekle. Yürü git. Salak. Sen de öl. Öl öl. Öl. Abi, gördünüz ama adam ölümsüz seksen bin canlı bir şey yani. Pompalı tüfekle gözünün önünde vurdum adamı ya. Abi yeter ya, böyle oyunun yapımcısına tüküreyim ya. Yapımcısına tükürsünler bu oyun. Ay babam lambayı açtı. Ben de neden bu kadar aydınlık oldu diyorum ya. Evet tamam güzel. Göt. Çık lan dışarı. Gerçi herkes ölmüş ama. Götler. Koduklarım. Öl. Öl. Sen de öl. Lan herkesi öldürmüş ki bunlar, biz boşuna öldürmüş. Gerizekalı salak. Sonunda gidebiliyoruz artık.
All call signs, check the bodies. We need a positive I D on Al-Assad.
Komutanım, komutanım yürüyün. Gerizekalı komutan yürü. Bir de duyuyormuş şu an. Çocuğum sana bina yık diyen oldu mu? Ne yapıyorsun sen binaya? Telif hakkı var o binanın. Babam yaptırdı. Siz de öyle çocuk. Ya füze atma. Füze atma bak. Atma diyorum, atma. Aa, bomba, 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 bomba.
Komutanım önümden çekilirseniz sevinirim. Ölün be. Abi çok sıkıcı geldi bu bölüm. Aha aha öl öl öl. Ya abi yeter ya, ben bu bölümde ölüm. Cenabet ya. Cenabet, yemin ederim cenabet. Yeter ya, ben ayrılıyorum bundan. Yürüyün gidin, ben size takılmayacağım. Ben kendim gezeceğim ya, yeter ya. Arabayı da patlatırım üzerinize, görürsünüz. Araba niye patlamıyor? Oh, ne yaptın adama? <gasps> Eee bebeğim. Abi ya ben Price'ı özledim. Ben Price'ı istiyorum. Geri verin bana Price. Ya ben belki Price seviyordum. Price'çiyim oğlum ben. Aa dur, Price değil de Prasa Prasa. Aynen. O da bana ilk günde dalga geçmişti. Soap diye isim mi olur? Sen de Prasa'sın, ona göre öyle de isim olmaz şimdi. Sen de Prasa'sın ya. Ben savunuyorum ama sen de Prasa'sın şimdi. Ya çatılar yasak. Çatılarda telif hakkı var. İnin şuradan. Gerizekalı. Geber be geber. Ölmüş. Ya bir ölemedim. Abi bu kadar insan olabilir mi burada ya? Biz sekiz yüz tane insan öldürüyoruz. Bunlar beş yüz kişiyi öldürüyor bizi. Öl bebeğim. Öl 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 artık. Herkes ölsün. Herkes ölsün. Yeter ya. Yeter. Artık sıkı. Arkamda adam mı varmış? Bana böyle geliyor. Diyecektim ben, bizim adamı öldürmüşler. Elma yiyorum ben de. Tıkınıyorum yine.
Watch your fire! Friendly's moving up! R P G! Enemy in the open! Over to the east!
Evet tamam, çıktım.
Target's in the open! Over to the east!
Buraya çıkmaya uğraşıyordum iki saatte.
Tango, moving from cover!
Hepsini vur, hepsini vur.
Contact! Enemy personnel! Watch your fire! Friendly's moving up!
Abi yeter ya. seksen kere öldüm bu bölümde, sıkıldım ya. Yemin ederim oyundan sıkıldım ya. Size hiç uğraşamam, ben gidiyorum. Sen de ölür müsün? Öl öl. Bir ölmedim be. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hey, check your fire! Friendly's on your six!
Bilgisayar. Konuşma lan. Şimdi anladım konuşmalardan. Biz buraya hani televizyonda hep Halet Asaf çıkıyor ya. Televizyon merkez... Ya yeter ya yeter yeter. Televizyon merkezine ulaşıp oradaki televizyonu kapatacağız. Oradaki hani artık o adam çıkmayacak televizyonlarda. Yeter, ben gidiyorum abi, sizle uğraşamayacağım. Çünkü seksen bin kere öldüm artık, sıkıldım ya. Arkadan giderim, kimse beni vuramaz yani, bu kadar basit. Çekilin çekilin. Oo. Aha bizim askerler geldi. Al işte, neden öldürüyorum ki ben milleti? Yürü git işte işine.
We've got the T V station locked down and surrounded, sir.
Yalnız şunun böyle camını patlatacağım ben.
Get in position to breach.
Ama arabaların içi güzel ha, uğraşmışlar ya. Fotoğraf koyup geçmemişler. <gasps> Dur, çanta gördüm arabanın içinde. Bu araba... Beyler bu arabayı almamız lazım ha. Bir bomba fırlatsak mıydık? Ne? otuz yedi otuz kere tamam, ben bu arabayı bulurum sonra gerçek dünyada. Ya neden onu koydum? Ben kıracaktım kapıyı. İlk ben gireceğim. Hep de bu adam çıkıyor. Ben televizyonları kırmaktan zevk duyuyorum yani bu adam sayesinde. Oy, oy. Öl. Selamünaleyküm gençler. Ne yapıyorsunuz beyler? Şimdi bak şunu atarım, ölürsünüz ha. Ya kendi attığım şeyden kendim niye etkileniyorum ya? Böyle bir şey olmaması lazım. Ölün. Ben size bomba attım zaten, ben etkilendim, çok sinirliyim. Çok gizli bir yer. Ya neden hala ateş ediyorsunuz? Öl. Pompalı tüfek.
Öl be öl. Allah. Sağ. Koş koş koş. Oo, oo, oo. Pompalı tüfeğimi alırım, vururum yani hepsini, hepinizi, sorun değil benim için. Pompalı tüfeğinizi aldırmayacaktınız bana. Pompalı tüfeğimi alırsam ben siz geberirsiniz yani. Öl. <gasps> Bu adam öl. <gasps> Olamaz, her tarafta o adam var. Aa, bu deli. Hepsini patlatamam. Ee, ben de uğraşmam yani sorun değil. Vay, kendime gizli oda buldum, süper. Bak gelmeyin, gizli odamdan çıkartmayın bak beni. Kötü olur sonra. Ne oldu, herkes öldü mü? Ya ateş etme, herkes ölmüştü. Ya yeter ya. Öl öl. Gizli oda buldum kendime. Burası benim gizli odam. Ya benim gizli odam diyorum. Çık dışarı. Ya çık dışarı. Ha, görev buradan devam ediyormuş.
Yeah, there goes our boy. Hoorah. Hoorah.
Aa dur. Evet arkadaşlar, videomuz on dört dakika olmuş. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bir dahaki bölümde bu videoyu devam edeceğiz ve çıkışımı yapıyorum. İyi akşamlar.